Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle ağızda kıyır kıyır dağılan tatlı tuzlu bir kurabiye hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza üç yemek kaşığı şeker ve bir yumurta sarısını alalım. Yumurta beyazını daha sonra kullanmak üzere ayıralım.
Ve bize sonuna geldik sevgili dinleyicilerimiz.
Ve şekerli yumurtayı iyice çırpalım.
Yapımı T R T İzmir Radyosu'nca gerçekleştirilen programı Tuğba Özcan Yapımda Zeynep ve spikeriniz ben Hakan Çalışkan.
Daha sonra üzerine yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim.
Ve mutluluk dileklerimizle size veda ediyoruz. Son olarak şarkısıyla Şenol Gündoğdu'ya kulak veriyoruz.
Ve krema kıvamına gelene kadar harcımızı karıştıralım.
Seni çılgın gibi sevdim, yoluna ömrümü verdim. Hani artık sen benimdin, senden asla ayrılamam.
Şimdi iki su bardağı un ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozu ilave edelim. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Toplamda üç su bardağı un kullandım ben. Siz unu kontrollü bir şekilde koyarsanız daha iyi olur. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Hafif dağılan bir hamur. Artık kurabiyemizin yapımına geçebiliriz. Bir kase susam ve ayırdığımız yumurta beyazını alalım. Hamurdan küçük parçalar kopartalım. Elimize yuvarlayalım. Önce yumurta beyazına, daha sonra susama bulayalım ve fırın tepsimize yerleştirelim. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Bir kere de olsa denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hem şeker hem tuz olduğu için çok lezzetli. Kurabiyelerimiz hazır. yüz yetmiş derece fırında pembeleşene kadar pişirelim. Kurabiyelerim fırından çıktı. İç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Kıyır kıyır, ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Afiyet olsun.